Pars.
Ay sana bir fotoğraf atacağım.
Fotoğraf falan uğraşamam. Canlı yayın açtığım anda niye arıyorsun sen beni?
Bu fotoğraf
Canlı yayındayım şu an.
bir fotoğrafa sen bir fotoğrafa baksana. Tabletten bakma o zaman canlı yayındaysan. Bak bu fotoğrafa.
Canlı yayında olmayacak bir şey mi?
Hayır öyle değil. Yani tabletten açarsan ismim, numaram falan gözüküyor. Yüzüm falan gözüküyor. O yüzden telefonumdan bak.
Şeyden yaptın değil mi? Yüzün de gözüküyor. Tamam, telefondan bakayım.
Bak. Bak hep fotoya hadi.
Kesin
Ney farklı? Bir tane daha bir şey daha.
bir şey var. Evet arkadaşlar, kesin çok mistik bir şey olamıştır. Telefon ölüyor şu anda.
Tamam bir tane daha mistik bir şey yapalım. Hadi aç şunu.
WhatsApp dedim. <laughs> Hadi bakayım.
Yayın.
Bakalım. Tabletten bakmıyorum.
Hadi artık. Tamam WhatsApp'ı açmam bu kadar uzun süremez. Ulan aramayı da mı tabletten açtın lan yoksa?
Aramayı Yüzün gözükmedi ki.
Yüzüm gözüktü yani yayında.
Yüzün gözükmüyor ki, senin profilin şey değil mi? Şöyle bir tane animasyon adam. Profil.
AI ile yaptırdım lan, o benim yüzümü içeriyor.
Yo, ben sana hiç benzetemiyorum bunu.
Bir tane daha fotoğraf atıyorum. Bekle bir tane daha fotoğraf atıyorum.
Arkadaşlar. Hatta şu alttan ben WhatsApp'a gireyim direkt. Çünkü bu mistik bir şey değil. Güzel bir şey gördüm.
Gösterme.
Niye? Lan lan. Lan.
Ne oldu? Adım ne olsun?
Ben de eski hesabıma geri gireceğim. Arkadaşlar bırakın Minecraft SMP sunucusunu falan bırakın. Bırakın. Google Play nerede?
Hadi sana öğreteyim mi? Sana öğreteyim mi nasıl yapacağını bunu?
VPN mi kullandın?
Abi sadece VPN kullanmak yetmiyor ki.
E niye bu fotoğrafları attın o zaman? Çok akıllı.
Sadece VPN gerekmiyor. Öğretebilirim istersen ama.
Tamam, ismimi 303 yapamıyorum ya. Bir koyayım, tamam. Erkeğim.
Ben
Baş. Ne oldu? <laughs> Roblox kurdum dostum. Şşş.
canlı yayınımı illa bitirecek misin sen bana?
Baba oyunda sakin. Sakin. Öğretmenim.
Canlı yayınımı illa sen bana bitirecek misin?
Bitirtmiyorum Alp, sadece gösterdim, ben senin canlı yayında olduğunu bile bilmiyordum. Ve Alp çalışıyor. Nasıl yaptığımı anlatayım. Canlı yayından sonra da nasıl yapacağını iyice anlatırım, tamam.
Arkadaşlar duysun bence nasıl yapılacağını.
Bak şimdi öncelikle bir tane VPN indiriyorsun.
Virüsüz değil mi?
Tercihen Tor browser ve Tor ağına bağlanmak, yani Deep Web'e bağlanmak için kullanılan VPN'i indirebilirsin. Tercihen. Belki Deep Web'e de girersin. <laughs> Sakın. İndiriyorsun. Ondan sonra bir dakika lan. Bağlantı kesildi. Dur. VPN mi kapalı?
Bir şey diyeceğim.
VPN açık.
Ben burada doğrulanmış VPN'ler buldum bir sürü.
Bilmiyorum.
3 tane doğru.